Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizim rehberimizdir, önderimizdir, serverimizdir, muallimimizdir, mürebbimizdir, örneğimizdir. İslam dini Allahu Teala Hazretlerinin bize gönderdiği talimattır. Hayatı dünyayı yaşamanın reçetesidir, talimatıdır. Bu hayatı dünya böyle yaşanmalı demektir. Bir talimnamedir, bir yönergedir. Onun için Müslüman dünya yaşantısını, yaşamını, hayatını kendine özgü, kendine mahsus, kendine has bir şekilde sürdürür. Müslümanın kendine has bir yaşam tarzı vardır. Yaşamını tasarlama, yani planlama özelliği vardır. Kendisinin özel düşünme alemi vardır, zihniyeti vardır. Müslüman, Müslümanca düşünür, Müslümanca yaşar, Müslümanca davranır. Müslüman, Müslümanca davranış üretir. Müslüman, Müslüman olmayanı taklit etmez. Müslüman, insanlığın önüne geçer, onları Cenab-ı Hakk'ın yoluna sevk eder. Sevk edicidir, yol göstericidir, yönlendiricidir. Başkasının yönüne, başkasının sözüne uymaz. Çünkü kendisinin özel değer alemi vardır. Değerler dünyası vardır. Kendisinin özel değerlendirmeleri vardır. Bizim için hayat, zevkimizin, nefsimizin, keyfimizin istediği şeyleri yapabilmek değildir. Hayatta amacımız bu değildir. Bizim hayattaki amacımız Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktır. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için de zahmete girmektir. Masrafa girmektir. Fedakarlık yapmaktır. Almak değil, vermektir. Menfaat kazanmak değil, menfaatlerinden feragat etmektir. Bu tamamen maddeci dünyacıların düşünce tarzına aykırıdır. Biz buradan ayrılıyoruz. Onlar için hayat tamamen bizim düşündüğümüzün farkında, karşısında başka türlü sürdürülmelidir. Onların amaçları başkadır. Onlar gününü gün etmek ister, zevkini yaşamak ister, çalışırken de zevkini yaşayacağı parayı kazanmak için çalışır. Onun için çılgınca eğlenir. Onun için her yoldan kazanmaya kendi kendine ruhsat verir. Nasıl kazanırsan kazan. Başkalarının gözyaşı bahasına olsa bile. Başkalarının feryadı, figanı üzerine bile bina edilse, başkalarının sömürülmesi, öldürülmesi bahasına bile olsa kazanmayı düşünür. İki milleti fabrikasının ürünleri satılsın diye harbe sokar. Bir ülkede ilaçları satılsın diye hastalık mikrobu yayar. Çünkü amacı kazançtır. Sorumluluk duygusu yoktur. Bir gün gelip de ben bir yerde bu yaptıklarımın suçlu olarak, ellerim kelepçeli olarak, ellerim esir gibi bağlanmış olarak hesabını vereceğim diye düşünmez. Biz de daima o hesabı düşünürüz. İslam'ın ana düşüncesinde, temelinde ahiretteki hesap vardır. Din günü vardır. Biz Cenab-ı Mevla'nın huzuruna varacağımızı ve herkesin dünyadaki icraatına göre karşılık bulacağını, yani karşılık din. Yevmüddin de karşılığın verildiği gün demektir. Yoksa the day of religion demek değildir. Yani dinin günü manasına değildir. Karşılık demektir din. Onun için kema tedinü tüdan denilir Arapçada. Ne yaparsan onun karşılığını bulursun. Ne ekersen onu biçersin manasına. Din kelimesinden fiil. Dane yedinu. Biz daima ettiğimizin karşılığını bulacağımızı bildiğimiz için iyi işler yapmaya çalışıyoruz.
Bizim için başkalarının bizim iyiliğimizi bilmesi, anlaması, takdir etmesi de önemli değildir. Allah bilsin yeter deriz. İyilik yap da denize at, balık bilmese de Halik bilir diye söylemiştir dedelerimiz. Yani denize at, kimse bilmesin. Yap iyiliği, denize at. Gark olsun gitsin ama Cenab-ı Hak bilir diye düşünürüz. Cenab-ı Hak biliyor ki deriz. Bir şeyi bir şahit, bir delil getirmek gerektiği zaman vallahi deriz. Allah şahidim olsun ki deriz. Allah biliyor ki deriz. Allah'ın bizim her yaptığımızı bildiğini ve bizi her an gördüğünü ve her zaman bizimle olduğunu düşünürüz, sorumluluk duygusuyla hareket ederiz. İyiliğimizi saklarız. Çünkü gösterişin dünyevi, maddeci bir davranış olduğunu biliriz. Maddeci bir ahlak olduğunu biliriz. Sömürü aracı olduğunu biliriz. Gösterişin sonucunda insanlardan alkış ve menfaat toplanacağı için efendim gösterişin aksine hareket ederiz. Hatta gösterişsizliği esas alırız. Hatta yaptığımız iyi icraatı söylememeyi, saklamayı esas alırız. Kaç defa hacca gittin hacı efendi dersin, boynunu büker, bilmiyorum ki der, Cenab-ı Hak kabul etti mi? Sayısını söylemez. Bugün oruçlu musun der, hık der, mık der, Allah kabul etsin der, oruçluyum dememeye çalışır. Yani iyiliklerini saklar. İyi bir Müslüman, hakiki bir Müslüman cevherdir. Emsali bulunmaz bir mücevherdir. İyi bir Müslüman. İslam'ı hazmetmiş olan bir Müslüman, Allah'a inanmış olan bir Müslüman iksirdir. İksir-i azamdır. Yani hangi maddeyi içine soksan altın yapan bir madde varmış, iksir derlermiş ona. Müslüman öyledir. Neyi tutsa altın eder. Hakiki Müslüman. Müslüman olabilmiş insan. Mümin-i kamil olabilmiş insan. Yani her davranışını Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olarak Müslümanca yapabilmiş olan insan. Ahlakını Müslümanlaştırmış olan insan. Nefsi emmaresini Müslüman edebilmiş olan insan. Yoksa nefis içeride aynı zihniyetle, yani nefsani, şehvani zihniyetle çalışmaya devam ediyorsa o zaman tabii ürünler sakat çıkar.